Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle buz tuzağı oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk ben başlıyorum. Konuşamadım. Allah'ım. Heh. Kardeşim de hemen yaptı hamlesine. Devam ediyoruz. Ee, sıra sende kardeşim. Evet. O da hamlesini yaptığına göre devam ediyorum ben de. Hadi sıra kardeşimde. Evet, altı düşmediği için devam ediyoruz. Şunu vuracağım. Evet, sıra kardeşimde. Oo, şu an çok tehlikeli gidiyoruz. Şöyle düzleyeyim atı. Oo, kaybettim. Kazanan kardeşim.
Ye.
İkinci tura geçiyoruz.
Bacağı dönüyor ama.
Arkadaşlar ikinci turda kuzenlerim geldi. Kuzenlerimle de hemen alıyorum şöyle. Evet, o zaman ikinci turda kuzenimle oynuyorum. Başlıyoruz. İlk hamleyi ben yapayım. Evet. Oo, iyi. Acaba kim kazanacak? Onu vurdu. Ben de şunu vurayım. Oo, çok iyi.
İki tane.
Oo, çok heyecanlıyım. Ben de şunu vurmak istiyorum. Acaba gider mi? Altı gitmediği için devam ediyoruz.
Oh.
Hadi o zaman sıra kuzenimde. Ve ben kazandım.
Oha.
Kaybeden kuzenim oldu. Üçüncü tura geçiyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, üçüncü turdayız. Yine bu sefer kuzenimle oynayacağız. Şöyle vereyim. Tamam, o zaman devam. İlk ben başlıyorum. Sıra kuzenimde. Vay, çok güzel oldu yani, çok iyi vurdu. Hemen şöyle vuruyorum ben de onun gibi. Vuramadım ama. O iki tane düşürdü o. Hangisini vursam düşünüyorum. Şunu vuracağım. Sıra onda. Vay. Çok sert vuruyor. Ve çok hızlı da.
Atı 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 düşüren yanar mı?
Evet, atı düşüren yanıyor. Hadi o zaman devam.
Ve kaybeden o oldu. <laughs> Yani hep kazanmak kötü bir şey arkadaşlar ya. Hep kendini övündürüyorsun falan. Ne bileyim.
Ama bu oyun çok güzel değil mi?
Neyse. Evet. Hadi o zaman devam. Dördüncü tura geçiyoruz. Dördüncü tura geçtik arkadaşlar. Bu sefer kardeşim oynayacak. Ay düşüyordu.
Ama yine ben.
Hadi o zaman başlıyoruz. Masaya çıkmasaydın. Neyse. Devam. Ben başladım.
Neyse.
Dur. Şey yapamadılar çocuklar. Heh tamam. Devam. Ben başladım. O iyiydi. Şunu vuracağım ya. Bunu istiyor canım yani. Bunu vurmak istiyor. Bu sefer ne olur ben kazanmayayım. Kaybedeceğim ben. Kaybetmek istiyorum. Şöyle atı düzleyelim. Kardeşim dikkatli oynamıyor. Düşünerek oynaması lazım.
Hmm, hangisini vursam?
Tamam. Vurdu o da hamlesini yaptı. Ben de şunu vurayım. Ha, oh, iyi. Şunu vurmak istiyorum ya. Hayır. Aha. Ve ben kaybedeceğim. Hangi nereye vurursam zaten gidecek at. Şuna vurdum gitti ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yarınki videoya kadar hoşçakalın.
Dur. Hoşça kalın.
Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.